Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Presstij Çizgi Roman'dan yapmış olduğum çizgi roman ve manga alışverişimin kutu açılımını yapacağız. Bu arada kargoyu görüyorsunuz ne kadar sağlam olduğunu, adeta tank göndermiş Presstij Çizgi Roman. Bundan önceki Presstij alışverişlerime de bakabilirsiniz. Onlarda da yine e, seviyeyi arşa çıkarıyorlardı kargo konusunda. Fakat bu yenilenmiş kargoları ondan daha farklı. Kutuları bırakmışlar, artık strafor köpüklere geçmişler. Yani böyle olması daha güzel olmuş. Eski kutulu sistem de güzeldi ama bu bayağı korunaklı olur. Özellikle bayağı hani hasar gelmemesi gereken çizgi romanlarda falan bayağı iş görür. Bunların birisini Presstij'den, birisini de Presstij'in Instagram sayfası olan Presstij Yellow Page'den aldım. Hazır bahsi geçmişken de onu anlatayım. Presstij Yellow Page arkadaşlar bir Instagram sayfası. Presstij'e bağlı bir Instagram sayfası. O sayfada arkadaşlar uygun fiyatlara çizgi romanlar satılıyor. Nadir çizgi romanlar satılıyor veya hani hasarlı çizgi romanlar vesaire satılabiliyor. Günün belli bir günün belli bir saatinde yapıyorlar çoğunlukla. E, mesela bugün bu videoyu çektiğim gün saat altıda tekrardan yapacaklar bu satışı. Oradan arkadaşlar bir çizgi romanı acayip ucuza aldım ve bu çizgi roman tükenmiş bir çizgi romandı. Okumak istediğim de bir çizgi romandı. O yüzden bunu yakalamam çok güzel oldu. Ama ondan önce arkadaşlar şöyle içini de göstereyim. Zaten hangi çizgi roman olduğunu göreceksiniz. Onun yanında ben siteden şunu da aldım. Yani bu Presstij Yellow Page'e bağlı değil. Oradan almadım, o sayfadan almadım. Direkt Presstij'in sitesinden aldım. Her neyse, isterseniz yavaştan başlayalım. Burada Dünyayı Değiştir Artık Bir Seri Katilim cildi var. Bunu bayağı merak ettiğim için almıştım. İstanbul'da aslında gezerken incelemiştim. Almamıştım fakat sonradan içimde kalmış çizimlerini falan görünce. Presstij'den alışveriş yapmışken bunu da alayım dedim ve iyi ki almışım. Çok güzel görünüyor kapak tasarımı vesaire olarak. Şu poşeti açarsam güzel olacak. Bu arada bu poşet, gönderdiği poşeti Presstij gönderiyor arkadaşlar. Yayın evinin gönderdiği bir şey değil diye biliyorum. Presstij ne alırsanız böyle poşetlere koyuyor. Gerçekten çok güzel bir hareket bence. Mangamız bu arkadaşlar. Şimdi pek bir şey göstermeyeyim ama içinden iki tane kart çıkıyor. Bir tanesi şu şekilde karakter kartı. Bir tanesi de ayraç olaraktan iki tane hediye çıkıyor diyebiliriz. Bu arada Presstij çizgi romanda bize hediyeler göndermiş. Öncelikle şöyle birkaç çizim göstereyim. Yani bayağı güzel çizimleri var gerçekten. Konu bakımından da ilgimi çekti açıkçası. Bunu yan tarafa alalım. Şömisiz halini vesaire göstereceğim. Şu ayracı da atalım. Presstij çizgi romanında bize gönderdiği hediyeler var. Şöyle bir ayraç göndermişler. Çizgi roman yapmak. Bu çizgi romanı anlamak mıydı? Çizgi romanı okumak mı? Bir kitap vardı. Onun devamı olması lazım. Adını tam hatırlayamadım şimdi. Şöyle de iki tane e, blank e, ayraç göndermişler. Çizim yapmak için. Yapar mıyım bilmiyorum. Yapmazsam çizim yapan bir arkadaşıma gönderirim bunları. Ondan sonra gelelim alışverişi yapmamın nedenine arkadaşlar.
Infinity War çizgi romanı. Şu şekilde göstereyim. dört yüz sayfa bir çizgi roman ve ben bunu sadece elli T L'ye aldım. Yani günümüz çizgi roman fiyatlarına bakacak olursak inanılmaz iyi bir fiyata aldım bunu. Prestij'e buradan teşekkürler gerçekten. Tabii bunun bir nedeni var, elli T L olmasının. Öncelikle şurayı göstereyim. Şöyle bir hafiften bir yırtığı var. Ama bu benim için bir sıkıntı değil. Özellikle tükenik bir çizgi roman olduğu için hiç sıkıntı yapmadım. Altında şöyle bir ezilme var. Onun dışında şuralarda bayağı bir e, deformasyon var. Fakat bayağı eski bir çizgi roman olduğu için yani bunları kafaya takmadım. Zaten e, çok da sıkıntı değil. Sayfalarda vesaire herhangi bir sıkıntı yok. Sadece şu kapağında biraz sıkıntılar var. Bir de şu altta ezik var. Bunlar benim için pek etkileyen faktör olmadı. İndirimli bir fiyata alabildiğim için de mutluyum. Çünkü bu cilt tekrardan söylediğim gibi tükenik ve bunu en son yüz seksen lira civarına satıyorlardı. Yani bu fiyatı almış olmam gerçekten harika. Bu arada arkadaşlar bir bilgi de vereyim. Infinity War e, filmiyle aynı değil bu. Infinity War filminin çizgi romanını okumak istiyorsanız onun çizgi romanı Infinity Gauntlet'tır. O bende daha önceden vardı. Bunu almamıştım ama devam çizgi romanı bu. Yani eğer ki filmi izledikten sonra, gerçi bu bayağı geçti. Büyük ihtimalle e, bildiğiniz bir bilgi olacak ama belki bilmeyenler vardır ve bu çizgi romanı arıyordur vesaire. Infinity Gauntlet hala stoklardan mı bilmiyorum ama stoklardaysa kesin alın. Dediğim gibi Infinity War'un çizgi romanı, asıl çizgi romanı Infinity War çizgi romanı değil. Infinity Gauntlet çizgi romanı. Bu onun devamı. Infinity War'un devamı. Infinity Gauntlet'ın devamı daha doğrusu. Bunu da okuduktan sonra bilgileri vesaire Instagram'dan paylaşırım. Her neyse arkadaşlar, şimdi yakın incelemeye geçelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, yakın incelemeye hoş geldiniz. Şu şekilde tekrardan hediyeleri göstereceğim. Bu güzel ayraçlar için Presstij Çizgi Roman'a teşekkür ediyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şunları yana alalım. Bunlar mangadan çıkan ilk ayraç. Şöyle göstereyim. İki taraflı güzel bir ayraç. Onun içinden şöyle de bir kart daha çıkıyor. Bu karakter kartı. Ya bunların böyle verilmesi güzel. Şu şekilde kitap tasarımı, kapağı vesaire bence harika. Şöyle göstereyim. Yan tasarımı şu şekilde. Arka tarafı şu şekilde. Özetini de okumak isteyenler için şöyle koyacağım. Şöyle kömisiz halinde göstereyim. Beyaz ve böyle kahverengi bir renkle basılmış. Sade. Güzel. Kayıp Kıta yayınlarının çıkarmış olduğu, evet, manga sektörüne galiba yeni bir yayın eve daha katılmış oldu. Emin değilim. Belki önceden mangaları falan vardı ama ben bunu, yani ben bu yayın evini manga olarak ilk defa duydum. Çizimleri şu şekilde, bayağı güzel çizimleri var.
Gördüğünüz gibi normal mangalardan biraz daha büyük sanki. Şöyle Jujutsu Kaisen'le bir karşılaştırmak istiyorum. Evet, birazcık daha büyük. Şu şekilde nasıl göstereyim? Hem genişlik olarak hem de boy olarak çok az daha büyük. Şöyle göstereyim farkını. Yani güzel. Tokyo Ghoul kadar galiba boyları. Bunu yana bırakıyorum. Şöyle diğer cildimize gelelim. Infinity War çizgi romanı. Burada görüyoruz arkadaşlar. Wolverine, Adam Warlock ve nice süper kahramanlar. Arka tarafı şu şekilde gördüğünüz üzere. Şurada bir ezilme var. Şurada bir maalesef yırtılma var. Şurada da küçük küçük deformasyonlar var. Fakat dediğim gibi elli lira için sıkıntı etmedim. Çünkü bu çizgi roman harbiden çok pahalı şu aralar ve tükenik bir cilt yani. Güzel bir sayfada açmış olduk gördüğünüz üzere. Çok da hem kendim hem de size spoiler vermek istemiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi güzel güzel bölümler var. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, Presstij Yellow Pages'i takip etmeyi unutmayın böyle şeyler yakalayabilmek için. Ben bunları alabildiğim için mutluyum, özellikle bunu. Evet, her neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.